Merhaba arkadaşlar. Bugün Barbie'leri pikniğe götürelim dedik. Biz biraz hazırlandık. Burada yavaş yavaş yaptıklarımızı görebilirsiniz. Biz tabaklarımızı hazırladık. Etlerimizi yaptık. Koyduk. Birazdan sebzelere gireceğiz. Selin'le Lidya'yı aradın mı canım? Gelmeleri gerekiyordu, daha gelmediler. Baksana Defne de burada uyuyakaldı. Defne, uyanacak mısın? Biz yemekleri hazırladık. Ses çıkmıyor. Sen istersen bir Selin'i ara tatlım. Tamam, arıyorum ben şimdi Selin'i. Selin, beni duyuyor musunuz? Neredesiniz? Biz yemekleri hazırladık. Köfteler pişti. Aa, orada mısınız? Tamam, geliyoruz. Biz de şimdi doğada yürüyüş yapıyorduk. Dinleniyorduk. Spor yapmıştık. Dönüyoruz şimdi. Tamamdır, yemekler hazır ama. Geliyoruz şimdi, anlaştık. Baksanıza bizi arıyorlar. Hemen gitmemiz gerekiyor sanırsam. De çok güzel doğada yürüyüş yaptık. Biraz dinlendik. İyi oldu değil mi canım? Evet. Aa, gördüler bizi sanki. Evet evet. Bak yemekleri de hazırlamışlar. Gidelim hemen yanlarına. Ah canım, ne kadar güzel şeyler yapmışsın. Yorulmuşsundur da. Ay evet kızlar, biraz yoruldum. Siz de gelseydiniz iyi olurdu ama. Yok, geldik, biz de sana yardım edebiliriz. Dur geçip oturayım karşına. Tamam, ben şöyle bir yerimi alayım. Pelin, ne yapabilirim? Nasıl yardımcı olabilirim sana? Tamam, ben tabakları dizdim. Sen onları yerleştir. Adaletli bir şekilde dağıt. Tamam mı? Şimdi sebzeleri koyuyorum. Tamam, ben şimdi sebzeleri bekliyorum. Etleri dağıtıyorum. Oh, süper oldu kızlar geldiğiniz. İyi oldu hep birlikte yapmamız. Ben sebzelerimizi yerleştiriyorum. Biraz patlıcanlardan koyacağım. Burada sebzelerimiz var. Sebzelerimizi yerleştireceğiz kızlar. Oo, süper olur. Sebzeyle de çok güzel salata yaparız şimdi. Evet, ben de közlüyorum. Biraz daha ekleyelim. Biraz da patates közleyelim mi? Oo, ateşe düştü, olsun. Şu tabaklarımızı da alalım artık. Yavaş yavaş yemeğe geçeceğiz. Biraz da soğan koyalım. Tamamdır, sebzeler de közlensin. Onları tabaklara alırız kızlar. İyi oldu. Burada zaten diğer şişlerimizi de koyduk. Hepsini birlikte alırız. Çok acıkan varsa hot dogları koyduk. Hot doglar da var. Acıkanınız çok varsa yersiniz kızlar. Ay olur mu Pelin? Hepimiz burada eğlenmeye geldik. Niye hemen sofraya oturalım? Baksana Defne de uyanmadı. Defne, Defne kalkacak mısın? Hadi sofraya oturuyoruz. Sen buraya iyice uyumaya gelmişsin. Kızlar hala Defne kalkmadı. Ne yapacağız? Lidya'yı gördünüz mü? Lidya'dan da ses yok. Geliyorduk halbuki. Kızlar, sebzeler de oldu. Onları tabaklara kaldıralım, tamam mı? Artık her şey pişti.
Bunları kaldırmamız gerekiyor. Hepsi hazır şu anda. Şişler de hazır, ekmekler de hazır, sebzeler de hazır. Artık masaya geçmemiz lazım. Hot dog yemeye gerek yok. Diğer yemeklerimizi de koyalım. Hep birlikte oturalım. Defne'yi de kaldıracağız nasıl olsa. Oh, süper oldu. Kızlar, tamam ben buradayım. Sizi izliyordum. Karışmayayım dedim. Olur mu canım, sen de biraz yardım etsen, sofrayı kursan. Tabii tabii ben de geleyim. Sebzeleri de koydunuz, etler de pişti. Ben de hani sizi izliyordum. Sen de gelirsen hep birlikte masaya geçeriz. O yüzden dedim canım. Tamam, iyi oldu çocuklar. Çok güzel eğlendik. Biraz dinlenmek, yoga yapmak, nefes almak iyi geldi hepimize. İyi oldu. Tabii ki de doğa yürüyüşleri, doğa parkları çok iyi geliyor. Baksanıza arkadaki ağaca. Sincap girmiş buraya. Ha, ne kadar güzel sincap. Gelir misin yanıma? Ah, kaçtı, kaçtı. Aa, yukarıda da baykuş var. Baykuş, baykuş. O sanki daha sempatik. Akşam olunca buraya da fener koydum kızlar. Karanlık olursa iyi olur. Bu arada mangalda da etler var. Onları da yiyelim mi yavaş yavaş? Onları da masaya koyalım. Evet kızlar, yavaş yavaş toplanalım o zaman. Masaya geçelim birazdan, tamam mı? Arkadaşlar, Dogi'nin sesini duyuyor musunuz? Hep havlıyor sanki. Dogi, saksıları yıkma. Bak çöp kutusunu da yıktın. Lütfen biraz uslu durur musun? Yapma böyle. Aa, Defne'nin köpeklerine saldırma. Onlar daha yavrular. Bırak onları. Tamam, tamam, tamam yavrum. Dogi, bu kadar yaramaz olma lütfen. Lütfen. Bak buraya dinlenmeye geldik. Bak Defne'nin köpekleri yeniler. Daha yeni doğum yapmışlar. Hava alsınlar, biraz güneş görsünler, çimlerde koşsunlar diye getirdi Defne. Baksana ne kadar masumlar. Sen onları rahatsız edersen, çiçekleri bozarsan ne olur? Bak çöp kutusunu da yıktın. Yapma böyle Dogi, tamam mı? Uslu ol biraz. Bak burada piknik yapmaya geldik. Sevgili sevgili, güzel güzel otur burada, tamam mı Dogicim? Tamam, sen şefkat istiyorsun ondan. İlgi istediğin için yaramazlık yaptın. Tamam, o zaman düzeltelim, tamam mı yaptıklarımızı? Çöp kutumuzu kaldıralım. Çiçeklerimizi düzeltelim. Bak bu musluk bize lazım. Musluk olmadan nasıl düzelteceğiz? Bak bütün çitleri yıktın Dogi. Yapma böyle, tamam mı? Bak bu güller de bozuldu. Bunları da toplayalım. Sen böyle yaramazlık yaparsan bizi bir daha istemezler ki. Tamam, topladık. Bir daha da yaramazlık yapma Dogi. Anlaştık mı? Kızlar, Dogi uslu durmuyor. Ben biraz onunla kalsam siz yeseniz olur mu? Ben buraya tabağımı aldım. Onu yalnız bırakınca biraz Defne'nin köpeklerine saldırıyor ve ben çok üzülüyorum. Onlara zarar verirse çok üzülürüm.
Tamam mı kızlar? Peki biz masaya geçtik o zaman. Biz yiyoruz. Közlediklerimizi aldık, etlerimizi aldık. Aa, ne kadar güzel fotoğraflar, doğa fotoğrafları çekmişsin Selin. Ne kadar güzel. Ay evet Pelin'cim, çok güzel resimler çektim. Keşke Defne de kalkıp yanımıza gelseydi. Arkadaşlar artık çok acıktım. Mangalı da kapattım. Ben yemeğe başlıyorum. Tamam mı? Birazdan ketçap mayonez de koyalım tabaklarımıza. Çok güzel oldu. Çok afiyetle yiyeceğiz. Defne de gelir birazdan. O da fazla uykuya daldı. En azından biz yiyelim yemeklerimizi. Başka bir gün hep beraber tekrar buluşuruz. Dogi'nin biraz huysuzluğu, Defne'nin uykusu, buluşamadık. Olsun, biz gene üçümüz buluştuk. Bugünlük de bu kadar. Bir başka Barbie'nin macerasında görüşmek üzere. Bizi beğendiyseniz takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.